Benim Murat. Ne oldu söyle. Çabuk söyle.
Affet beni Zeynep, unut beni. Çok kötü bir şey yaptım. Katil oldum. Üzülme, kaderimde varmış. Allah'a ısmarladık.
Murat! Murat!
Bildiğimiz bu kadar komiser bey. Bir iş meselesinden kavga çıktı. Murat adama vurdu. Adam da başını duvara çarptı. Bayıldı sandık. Meğer ölmüş. Murat'a dur dedik ama kaçtı.
Şu zabıtları imza edin, serbestsiniz.
Çocuk musun sen be? Gözünle gördün mü herifin öldüğünü?
Görmedim.
Hadi oraya gidelim. Sen saklanırsın, ben de seni arama numarasıyla durumu anlarım.
Oldu.
Yürü.
Kimse yok mu burada?
Patron yukarıda efendim.
Görebilir miyim?
Buyurun. Buyurun. Patron içeride küçük hanım. Bir dakika haber vereyim.
Peki.
Cavidan Hanım, bir hanım sizi görmek istiyor.
Peki giyineyim geliyorum.
Patron giyiniyor, biraz bekleyin şimdi gelecek. Bir kahve içer misiniz?
Mersi, istemem.
Size biraz müzik çalayım. Sıkılmazsınız. Müsaadenizle.
Öldürdün onu.
Öldürdüm çünkü sırlarımızı öğrenmişti. Bir taşla iki kuş vuracağız. Murat'a yetiş, adamı öldürdün de. Dönmeye mecbur olur.
Ver o bandı!
Vermem! Haydutlar sizi! Cinayeti işleyip Murat'ın üstüne attınız. Kafanızı kıracağım sizin! Bunu polise vereyim de görün!
Ver!
Bırak beni!
Hayır!
Bırak beni be! Bırak!
Ver!
Alçak! Namussuz!
Çekil!